Merhaba Uyuşturucuyla Savaş T V izleyicilerimiz. Bugünkü programımızda Halk Okulu dergisinin yüz otuz dördüncü sayısındaki bir haberle yapacağız programımızı. İstanbul'da dev gençler uyuşturucuya karşı bildiri dağıtırken dövülerek alındılar. Haber bunun üstüne şöyle başlıyor. Duydunuz mu? A K P'nin katil polisleri uyuşturucuyla ilgili bildiri dağıttığı için altı dev gençliği gözaltına aldı, işkence yaptı. Evet. Bugüne kadarki programlarımızda da belirttiğimiz gibi uyuşturucunun karşısında cepheliler var, dev gençler var, uyuşturucunun yanında A K P faşizmi ve onun polisleri var. Onun için uyuşturucuya karşı dağıtılan bildiriden rahatsız oluyorlar ve insanları gözaltına alıp işkence yapıyorlar. Gözleri morartılmış resimleri var burada dev gençlerin. Kolları morarmış resimleri var dev gençlerin. Suçları ne? Uyuşturucuya karşı bildiri dağıtmak, halkı bilinçlendirmek, gençlere uyuşturucu kullanmayın çağrısı yapmak suçları. A K P faşizmini bu rahatsız ediyor. Haber devam ediyor. otuz Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde altı dev gençliği uyuşturucuya karşı bildiri dağıtırken işkenceyle gözaltına alındı. İşkenceci polis bununla da yetinmeyip kapalı alanda üstlerine biber gazı sıktı. Faşist A K P'nin yalancı işkenceci polisleri gazı sokakta sıkmış gibi gösteren tutanak düzenledi. Altı dev gençliğe saatlerce işkence yaptıktan sonra bir de kendileri zarar görmüş, mağdur gösteren tutanak tuttu. Polisin işkencesi, işkencesine ve haksız gözaltına direnmek suçmuş gibi göstermeye çalıştı. Uyuşturucuya karşı olmak değil, uyuşturucu baronlarına hamilik yapmak suçtur. Direnmek değil, işkence yapmak suçtur. Evet, A K P'nin katil polisleri uyuşturucuya karşı bildiri dağıtan dev gençlere saldırıyor, işkence yapıyor, gözaltına alıyor. Uyuşturucunun hamisidirler, uyuşturucunun sahibi onlardır, mafya da onlardır, mafyanın işbirlikçisi de onlardır. Onların şefleri Süleyman Soylu'dur, mafya. altı ton kokaini Latin Amerika'dan Türkiye'ye getiren mafyadır. Ne diyordu dev gençler? Liseli dev gencin uyuşturucuya karşı bildirisini okuyoruz. Dev gencin sesine kulak verelim, dev gençlerle birlikte olalım ve uyuşturucuya karşı mücadele edelim. İşte şöyle diyor dev gençler. Tüm gençliğe çağrımızdır. Mahallelerimizde uyuşturucuya ve çeteleşmeye izin vermeyelim. Uyuşturucuyla savaş komitelerinde örgütlenelim. Uyuşturucu nedir? Uyuşturucunun kelime anlamı hareketten, gereği gibi düşünmekten alıkoyandır. Uyuşturucu maddeler merkezi sinir sistemini etkileyerek kullanan kişinin ruhsal ve fiziksel dengesini bozan, bu kişide fiziksel ve ruhsal bağımlılığa yol açan, Kişisel ve toplumsal yönden ekonomik ve sosyal çöküntü oluşturan maddelerdir. Bizim merkezi sinir sistemimiz gençliktir. Gençlik çökertilirse halk çöker. Uyuşturucu nelere yol açar? Uyuşturucu maddeler aklımızı kullanmamızın önüne geçer. Beyni uyuşturur, bizi düşünemez hale getirir. İnsanlar uyuşturucu bulmak için fuhuş, hırsızlık, çetecilik gibi pis işlere yönelirler. Uyuşturucunun arkasında kimler vardır? Uyuşturucunun mahallelerimize, okullarımızın önlerine, evlerimize kadar girmesinin arkasında emperyalizm ve işbirlikçi iktidarlar vardır. Kanalizasyonlarda yapılan uyuşturucu kullanımı araştırmasına göre İstanbul dünya ikincisidir. Devlet desteği olmaksızın uyuşturucunun bu kadar yaygınlaşması mümkün değildir. Devletin uyuşturucuya karşı mücadele ettiği koca bir yalandır. Uyuşturucu silah ve petrolden sonra emperyalizmin en büyük üçüncü gelir kaynağıdır. Beynimizi uyuşturarak bizleri köklerimizden koparır ve bu sayede daha kolay yönetir. Tüm gençliğe çağrımızdır. Yaşadığımız mahalle, kapımızın önü, okul çıkışlarımız, sokak ve köşe başları, boş arsalar, okul bahçeleri, her yer uyuşturucu satış yeri, uyuşturucu kullanım alanı haline getirildi. Örgütlenerek, birleşerek uyuşturucu ve çeteleşmeye son verebiliriz. Mahallelerimizden, kapımızın önünden uyuşturucuyu temizleyebilir, bizleri zehirleyen torbacıları söküp atabiliriz. Beyinlerimizi uyuşturuculardan, uyuşturanlardan, katledilen milyonlarca gencin canını alanlardan, analarımızın gözyaşını akıtan emperyalist haydutlardan hesap sormak için mahallelerimizde uyuşturucuya ve çeteleşmeye izin vermeyelim. Uyuşturucuyla savaş komitelerinde örgütlenelim. Liseli Dev Genç. Liseli Dev Genç'in çağrısına uyalım ve uyuşturucuya karşı mücadele edelim, örgütlenelim. İyi günler diliyoruz sayın dinleyicilerimiz.